Canım öğrencim, 18. günden yeniden merhabalar. 18. günde yeni bir soru çözümüyle birlikteyiz. <clears throat> Peki bu dersin konusu nedir dersen, sindirime yardımcı organları işledik. O zaman ne yapmak lazım? Hemen bu konuyu soru çözerek pekiştirmek lazım. O yüzden soru bankamızdaki 26. testin çözümünü birlikte yapacağız. Konumuz sindirime yardımcı organlar ve birinci sorudan hemen çözmeye başlıyorum. 1. Sağlıklı bir insana ait sindirim sistemi organları aşağıda gösterilmiştir. Burada X ile simgelenen organ tükürük bezlerimiz 6 adettir. 3 çifttir. Kulak altı, dil altı ve çene altında bulunur. Y ile simgelenen organımız karaciğerdir. Karaciğer bir karma bezdir. Safrayı üretir, aynı zamanda bazı hormonları, eritropoietin hormonunu üreterek kana verir. Z ile simgelenen organımız ise pankreastır ve pankreas da hem sindirim enzimleri yönünden zengin pankreas öz suyunu üretir hem de insülin, glukagon adlı hormonları üretir ve yine karma bez özelliği taşır. Buna karşın tükürük bezimiz eksokrin bezdir. Bu organlarla ilgili görev eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diye sorulmuş. 1. Amilaz enzimi ile nişastayı parçalama görevi tükürük bezimizde var, yani X'e. Bir de pankreasımızda bulunmakta. Karaciğerde böyle bir görev yok. 2. Amonyak ve karbondioksit kullanarak üre sentezini gerçekleştirme ise sadece karaciğerimizde var. Y'ye yazdım. 3. Hem sindirim kanalına sindirim enzimi hem de hormon salgılayan karma bezdir. Sindirim enzimi üreten ve pankreas öz suyuna veren organ tabii ki de Z ile simgelenen organ. Aynı zamanda hormon da üretir. Şimdi bak, niye karaciğeri almıyorum? Karaciğer sindirim enzimi üretmez de ondan. Karaciğer sindirim kanalına sindirim enzimi üretmez ve vermez. Onun için karaciğeri alamam. O zaman 3'ü sadece pankreasa yazmam gerekir. 4. Salgıladığı enzimler glikozit, ester ve peptit bağlarına etki eder. Bu ifade de sadece pankreas için geçerlidir. Peptit bağlarına etki eden enzim <clears throat> örneğin aminopeptidazdır. Ester bağlarına etki eden enzim lipazdır. Glikozit bağlarına etki eden enzim ise bir numaralı öncülde de geçen amilaz adlı enzimdir. Buna göre sorumuzun yanıtı Denizli seçeneği olmalıdır. Ve geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde K, L, M, N ve P ile simgelenen organlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? K ile simgelenen organ karaciğer. A'dan başladım. K karaciğer olup buraya kadar doğru, sindirim ile ilgili hormon ve enzim salgılamaz ifadesini söyleriz. L, B seçeneğindeyim. L safra kesesi. Safra kesesi olup doğru. Depoladığı safrayı M'ye salgılar. Evet, M nedir? Koledok adlı kanaldır gördüğün gibi.
Hemen bak safra kesesinden çıkmış ince bağırsağı 12 parmak bağırsağına daha doğrusu taşıdığı salgıyı götürüyor. Şimdi geldim C'ye. <clears throat> M ile simgelenen organ koledok kanalı dedik. Koledok kanalı olup doğru. Safrayı Wirsung kanalına taşır demiş. Hayır. 12 parmak bağırsağının Vater kabarcığı adlı bölümüne taşır. Bu ifade komple yanlış. D'ye bakıyorum o zaman. Yani şu kısma kadar doğru. Bundan sonrası komple yanlış demek istedim bu arada. Geldim D seçeneğine. N ile simgelenen organımız pankreas. Pankreas olup buraya kadar doğru sindirim enzimi içeren pankreas öz suyu salgılar ifadesini de tabii ki de söyleriz. E seçeneğindeyim. P yani ince bağırsağın ilk 25 santimlik kısmı olan 12 parmak bağırsağı bize gösterilmiş. 12 parmak bağırsağı olup buraya kadar doğru mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleşir ifadesi de doğrudur tabii ki de. Buna göre ikinci sorumuzun yanıtı C seçeneği olmalıdır. Ve geliyorum hemen üçüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde sindirim sisteminde denetleme ve düzenlemede etkili hormonlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış hormonlar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş bize. A seçeneğine bakıyorum. 1. 1 numaralı hormon karaciğeri safra üretimi için uyarır demiş. İnce bağırsaktan salgılanan bir hormon kastediliyor burada. Sekretin olabilir ve bak birin üzerine eksik olmuş, mideyi artık mide öz suyu salgılamaması için uyarabilir. Yani mide faaliyetini inhibe edebilir. Ve bu hormon aynı zamanda karaciğeri de safra üretimi için tabii ki de uyarır. Şimdi B'deyim, 2 numaralı hormon. Şimdi 2'yi bulmaya çalışıyorum. Bak 2 numaralı hormon burada var. Pankreası uyarmış. Bu hormon ne olabilir? KSK olabilir. Aynı zamanda 2 numaralı hormon mideyi eksi demiş. Yani mideyi durdurmuş, baskılamış, yani dur sen artık demiş. Aynı zamanda 2 numaralı hormon gördüğün gibi safra kesesini de uyarmış. Bu durumda bu hormon KSK, kolesistokinin olmalı. Kolesistokine bak şuradan aklına gelsin. Safra kesesini ne yapar? Depoladığı safrayı koledok kanalına vermesi için uyarır. Bu ifadeyi söyler miyiz? Tabii ki de söyleriz. Şimdi C'deyim, 3 numaralı hormon. 3 numaralı hormon mideden salgılanmış ve mideyi yine pozitif yönde yani çalışması için etkilemiş, olumlu yönde uyarmış. Peki bu hormon vagus siniriyle uyarılabilir mi? Elbette ki uyarılabilir. Örneğin en sevdiğin yiyeceği gördüğünde <clears throat> tabii ki de sinir sistemi devreye girer. Vagus siniri mideyi uyarır ve mide gastrin hormonu üreterek ne yapar? Mide salgısını coşturur ve karnımız zil çalmaya başlar örnek. Geldim D'ye. 1, 2 ve 3 numaralı hormonların mide hücrelerinde reseptörü bulunur. 3'ün reseptörü var gördüğün gibi. 1'in de reseptörü var, mideyi uyarmış. 2 numaralı hormon da bak mideyi uyarmış. Bu durumda tabii ki de reseptörü var ki bu hormonlar mideyi uyarmışlar.
Şimdi E'ye bakıyorum. 3 numaralı hormon mide öz suyu salgısını inhibe etmez, tam tersi coşturur dedik. Dolayısıyla bu ifade hatalıdır ve sorunun yanıtı E seçeneğidir. Geldik dördüncü sorumuza. Safra kanalı safra taşları sebebiyle tıkanmış Elif Hanım'da aşağıdaki durumlardan hangisinin gözlenmesi beklenemez? A. Yağda çözünen vitaminlerin emiliminin aksaması gözlenir. Çünkü yağda çözünen vitaminlerin emilimini safra kolaylaştırmakta. B. Yağların emülsiyon haline gelip yüzey alanının artmasını bekleyemeyiz. Tam tersi artık safra üretiminde sıkıntı var. O zaman bu durum eksi yönde, yani olumsuz yönde gerçekleşmeli. C. Bağırsak bakteri faaliyetinin bozulması ve dışkının renginin açılmasını tabii ki de bekleriz. Çünkü bağırsak florasını düzenleyen, dışkıya rengini veren safradır. Karakteristik rengini veren etkenlerin başında safra gelir hatta. Şimdi D'ye bak, yağ yapı taşlarının emilimi elbette ki aksar. Bu da safranın görevleri arasında. E'ye bak, bağırsak pH değeri tabii ki de bozulur. Çünkü safra içeriğinde bulunan bikarbonat iyonu mideden gelen kimusun kilus formuna dönerken bazikleşmesinde etkilidir. Buna göre dördüncü sorunun yanıtı B seçeneği olmalıdır. Ve geldik 5'e. Pankreasın görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş bize. A. Kanın pıhtılaşmasıyla görevli protein üretimi. Şimdi bu olay karaciğerin görevi. Bu proteinler kimler? Fibrinojen ve protrombin. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade ama diğer seçeneklere de bakıyorum. B. Kimusun nötrleşmesini sağlayan bikarbonat iyonu üretimi var. Tüp hücreleri sodyum bikarbonatı ne yapıyorlardı? Hatırla, üretiyorlardı. Bunu söyleriz. C. Peptit bağlarını yıkan enzim üretimi tabii ki de tripsinojen, kimotripsinojen aktifleştiğinde peptit bağlarını yıkan enzimlerdir. Doğru. Kan şekerini düzenleyen hormon sentezi tabii ki de var. İnsülin ve glukagon hormonları. E. Ester bağlarını koparan enzim üretimi yani lipaz adlı enzimin üretimi tabii ki de pankreasın görevleri arasında. Buna göre 5. sorunun yanıtı A seçeneğidir. Ve geldik 6. sorumuza. Kan şekerinin düzenlenmesinde antagonist etki gösteren iki çeşit hormon salgılayan sindirime yardımcı organımız kimdir? Yapıştırır cevabı elbette ki pankreastır. Açıklamalarından hangileri yanlıştır? 1. Sindirim enzimi üreterek kimyasal sindirime yardımcı olur mu? Evet olur. 2. Sekretin ve kolesistokinin hormonları salgılayarak ince bağırsağın faaliyetini düzenler mi? Bir düşünelim istersen. Böyle bir görevi yapmak kimin görevi? İnce bağırsağın görevi. Bir beklesin dedik. 3. Bikarbonat iyonu sentezleyerek ince bağırsağın pH derecesini düzenlemek tabii ki de pankreasın görevleri arasında. Soru kökü bizden yanlışı istediği için sorunun yanıtı yalnız 2 B seçeneği olmalı. 7.
Aşağıdaki sindirim sistemi organlarından hangisi sindirim kanalına enzim salgılamaz? Tükrük bezinden amilaz, pankreastan amilaz, lipaz, tripsin, kimotripsin, tripsinojen, kimotripsinojen gibi, mideden pepsinojen gibi, ince bağırsaktan disakkaridazlar yani maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz gibi ama kalın bağırsaktan sindirim enzimi üretimi gerçekleştirilmiyordu. Buna göre sorumuzun yanıtı E seçeneği olmalı ve geldim 8'e. Aşağıda sindirime yardımcı organların kanalları numaralandırılarak şematize edilmiştir diyor. Sindirime yardımcı organlardan 1 numaralı kanal koledok kanalıdır. 3 numaralı kanal Wirsung kanalıdır. 4 numaralı yapı ise Vater kabarcığı adını verdiğimiz yapıdır. Buna göre numaralandırılmış yapılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A. 1 numaralı yapının taşıdığı sıvıda yani safrada safra pigmenti var, safra tuzları var, bir miktar kolesterol tabii ki de var, fosfolipitler de var ve tabii ki de bikarbonat iyonları bulunur. Doğru. Aynı zamanda bilirubin gibi moleküller de yine pigment olarak vardı, hatırla. B seçeneği 3 numaralı yapı Wirsung kanalı. Langerhans adacıklarında üretilen pankreas öz suyunu demiş. Hayır. Burada bu işi yapan yapıların adı asiner hücreleri ya da tüp hücreleri. Yani ve diyelim hatta tüp hücreleri. Tüp hücreleri sodyum bikarbonat üretiyordu, hatırla. Asiner hücreler ise hidroliz enzimlerini üretiyorlardı. Buna göre bu ifade yanlış. C'deyim. Koledok ve Wirsung kanalları ince bağırsağı 2 numaralı bölgeden tabii ki de açılır. Yani Vater kabarcığına açılırlar, doğru. D seçeneği 1 ve 2 numaralı kanalların taşıdıkları sıvılar sayesinde duodenumun pH derecesi tabii ki de düzenlenir. Safradaki bikarbonat iyonu, pankreas öz suyundaki yine bikarbonat ya da sodyum bikarbonat iyonu diyelim. Bunlar bağırsağın pH derecesinin düzenlenmesinde rol oynar. E seçeneği 3 numaralı yapının taşıdığı sıvıda bikarbonat iyonları ve sindirimde görevli enzimler tabii ki de bulunur. Çünkü 3 numaralı yapı Wirsung kanalı olup pankreas öz suyunu taşımaktadır. Buna göre 8. soruyu B seçeneği olarak işaretliyoruz ve 9. sorumuza artık geçiyoruz. Sindirim sisteminde kolesistokinin hormonu faaliyetiyle ince bağırsağın Vater kabarcığına dökülen sıvıda bağlarına etki eden enzimlerden hangilerine rastlanır diye sorulmuş. Fosfodiester bağlarına etki eden enzim var mıdır? Şimdi önce sindirim sisteminde kolesistokinin faaliyetiyle ince bağırsağın Vater kabarcığına dökülen sıvıyı bir düşünelim. Bu sıvı <clears throat> pankreasın, hatta şöyle diyelim, bu sıvı direkt yazalım, pankreas öz suyu. Ve tabii ki de safra kesesini etkilediysek eğer, çünkü KSK safra kesesini etkiler ve aynı zamanda safrayı döker ama safrada enzim bulunmadığı için onu ekarte ediyorum düşünürken. Pankreas öz suyu üzerine yoğunlaşarak düşünüyorum. Fosfodiester bağlarına etki eden enzimler DNAz ve RNAz'dır. Yani var. Ester bağına etki eden enzimin adı lipazdır. Yani var.
Pankreas öz suyunda bulunan ve glikozit bağları kopartan enzim amilazdır. Glikozit bağlarını koparır var. Peptit bağlarını etki eden enzimler de tripsin, kimotripsin gibi enzimlerdir. O zaman bu da var. Buna göre sorumuzun yanıtı Edirne seçeneğidir. Tabii tripsin ve kimotripsin ben aktif halini düşünüyorum. Artık onlar aktif hale geldiklerinde tabii ki de etki edecek. Buna göre sorumuzun yanıtını E seçeneği olarak işaretliyoruz ve hemen 10. sorumuzda ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Aşağıdaki moleküllerden hangisi sindirime uğramadan hücre zarından geçemez? Şimdi bak, sodyum geçer, galaktoz monosakkarit geçer, gliserol yağın yapı taşı geçer, amino asit proteinlerin monomeri yapı taşı geçer ama maltoz bir dimerdir, bir disakkarittir ve geçemez. Maltaz ile sindirildiği takdirde geçer. Bu yüzden sorunun yanıtı C seçeneği olur. 11. sorudayız. Aşağıda sindirim sisteminde görev yapan yapılar numaralanarak gösterilmiştir. Karaciğer 1, safra kesesi 2, mide 3, pankreas 4 ve ince bağırsak 5 ile numaralandırılmış. Buna göre numaralanmış yapılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A seçeneğinden başlayalım. Sekretin hormonu ince bağırsak mukozası tarafından üretilir, kana geçer. Kanla pankreasın tüp hücrelerini uyarır ve sodyum bikarbonat ya da bikarbonat iyonu üretilmesini sağlar. Diğer taraftan karaciğere gider ve safra üretimi için karaciğerimizi uyarır. Buna göre 1. Karaciğer, 4. Pankreas numaralı organları sindirim kanalına sıvı üretmesi amacıyla uyarır ifadesi sekretin hormonu için doğru bir ifadedir. B. 2 numaralı organ yani safra kesemiz kolesistokinin ile uyarılınca sindirim enzimi yönünden zengin sıvıyı koledok kanalına döker demiş. Şimdi KSK hemen şöyle yazdım. Safra kesesini uyarır ve safra kesesi koledok kanalına ne yapar? Taşıdığı safrayı, daha doğrusu depoladığı safrayı döker. Peki safrada sindirim enzimi var mıydı? Hayır, yoktu. Safra pigmentleri vardı. Alyuvar metabolizması atık ürünü olan bilirubin vardı. Bir takım başka pigmentler, tuzlar, kolesterol, fosfolipid gibi moleküller vardı ama kesinlikle sindirim enzimi yoktu. Hele de zaten olmayan şey yönünden zengin olamayız değil mi? Mantık hatası var. Buna göre cevabımızın net Bursa seçeneği olması gerekir. Ama diğer seçeneklere de hemen bakıyorum. 3 numaralı organ kimdir? Midedir. Besinlerin geçici olarak depolanmasını sağlar. Evet, doğrudur. İçeriğine göre, yani yediğimiz gıdanın türüne göre, çeşidine göre midede besinler 2 ile 6 saat kadar kalırlar. Bu süre zarfı içerisinde mide kasları düz kastır. Kasılır, gevşer ve böylece içindeki bulamacın mekanik sindirimini sağlar. Bir yandan da mide öz suyu tarafından ya da mide öz suyunda bulunan pepsin adlı enzim sayesinde proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar. Geldim Denizli seçeneğine. Peptit bağlarını etki eden enzimler.
Hemen bak 3 numaralı organ mide, peptit bağını etki eden enzimi yazıyorum. Aktif halini yazıyorum. Pepsin. 4 numaralı organdan peptit bağına etki eden aktif enzim halini yazıyorum. Tripsin, kimotripsin gibi. 5 numaralı organımız ince bağırsak, dipeptidaz gibi enzimler salgılanır ve bu enzimler ne yapar? Peptit bağlarını yıkarak molekülün kimyasal yapısının değişmesine sebep olur. Dolayısıyla doğrudur. Geldim E seçeneğine. 1. Kim? Karaciğer. 3. Kim? Mide. 4. Kim? Pankreas. 5. Kim? İnce bağırsak. Numaralı organlar karma bezlere örnektir. Evet, karaciğer eritropoietin hormonu ve safrayı üreterek karma bez örneği olur. 3 numaralı organımız midedir. Gastrin hormonu üreterek ve aynı zamanda mide öz suyu üreterek yine karma bez olur. Pankreas, pankreas öz suyunu üreterek ve insülin glukagon hormonlarını üreterek karma bez olur. İnce bağırsak, sekretin, KSK adlı kolesistokinin olarak nitelendirdiğimiz hormonu üreterek ve tabii ki de sindirim kanalına sindirim enzimlerini vererek, bikarbonat iyonunu vererek yine karma bez örneği olur. Buna göre E seçeneğindeki ifade de doğrudur. Ve geliyoruz 12. sorumuza. Sindirime yardımcı organ olan karaciğer verilmiş. Yanda karaciğer ile ilişkili olan damarlar gösterilmiştir. Aorttan ayrılan kol X ile simgelenmiş. Bu damarın adı nedir dersek cevap karaciğer atar damarı. Y ile simgelenen damar kimdir dersek kapı toplar damarı. Z ile simgelenen damar kimdir dersek karaciğer toplar damarıdır diyeceğiz. Şimdi buna göre X, Y ve Z ile simgelenen damarlar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Uzun süre besin tüketmemiş bireyde Z'deki glikoz miktarı Y'den fazladır. Z karaciğer topları. Biliyorsun ki karaciğerin 500 görevinden biri açlık anında, uzun süreli açlık anında depoladığı glikojenleri glukagon hormonu etkisiyle yıkıp glikoza çevirmek ve bu glikozu kan dolaşımına vermektir. Dolayısıyla uzun süreli açlıkta bu üç damar içerisinde zaten vücudumuz için de söyleyebiliriz. Glikozun en bol olduğu damar uzun süreli açlıkta karaciğer toplar damarıdır. Buna göre evet bu ifadeyi rahatlıkla söyleriz. B seçeneğindeyim. Y ile simgelenen damar ince bağırsaktan emilen glikoz yapı taşlarını karaciğere taşıyan kapı toplar damarıdır. Evet, Y ile simgelenen damar kapı toplarıdır ve kapı toplar damarı ince bağırsaktan, kalın bağırsaktan, dalaktan, pankreastan topladığı kanı karaciğere getirmektedir. Buna göre bu ifade de doğrudur. Geldim C seçeneğine. Z ile simgelenen damar, yani kim karaciğer toplar damarı. Bu damardaki üre miktarı X ile simgelenen damardan daha fazladır demiş. Elbette karaciğerin 500 görevinden biri nedir?
Yapısına gelen damarlarla kan ile gelen amonyağı niye çevirmektir? Üreye çevirmektir. Peki çevirdiği üreyi ne ile kan dolaşımına verecektir? Karaciğerden zaten bir tane damar çıkıyor. O damarın adı da karaciğer toplar damarıdır. Buna göre bu ifadeyi de ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. D seçeneği dengeli bir öğünün ardından sindirim tamamlandığında Y'deki glikoz tabii ki de kapı toplar damarındaki glikoz oranı en fazla olmak zorunda. Çünkü ince bağırsak emilimi yaptı. Çok sayıda glikoz molekülü karaciğere giriyor ki kan şekerinin düşürülmesine katkıda bulunabilsin diye. Dolayısıyla sindirim tamamlandığında Y'deki glikoz ve amino asit miktarı elbette ki X damarından fazla olmak durumunda. Çünkü yediğimiz etteki amino asitler, yediğimiz ekmekteki glikozlar elbette kapı toplarıyla karaciğere girerler. E seçeneğine bakalım. X ile simgelenen damardaki karbondioksit yoğunluğu ki bu damardaki oksijen miktarı CO2 miktarından fazladır ve aort temiz kanı yani oksijen yönünden zengin kanı taşımaktadır. Haliyle aorttan ayrılan bir kol olan ve karaciğere oksijen yönünden zengin kanı getiren karaciğer atar damarında da temiz kan bulunmak durumundadır. Buna göre E'ye bakıyorum şimdi. X ile simgelenen damardaki karbondioksit yoğunluğu Z ile simgelenen damardan daha fazladır demiş. Hayır, daha düşüktür, daha azdır. Buna göre bu ifade yanlıştır. Çünkü X ile simgelenen damar karaciğer atar damarıdır. Z ile simgelenen damar ise karaciğer toplar damarıdır. Karaciğer toplarında karbondioksit yönünden zengin kan bulunmaktadır. Geldik sevgili gençler 13. sorumuza. Aşağıda sağlıklı bireyin sindirim sistemine ait yapıların numaralandırılarak oluşturulduğu 5 şablon gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki sindirim sistemi şablonu ile ilgili hangisi uygun eşleştirme olamaz diye sormuş bize. Bakalım şimdi. A seçeneği 1 demiş. Birinci şablonda hangi yapılar var? Ağız, mide ve ince bağırsak gösterilmiş. Besinlerin kimyasal sindiriminin yapıldığı bölgelerdir. Bu ifade doğrudur. Ağızda tükrük bezlerinin ürettiği tükrükte bulunan amilaz ile, midede pepsin ile, ince bağırsakta pankreastan gelen kendi ürettiği enzimler ile kimyasal sindirim gerçekleşir. Doğru. Şimdi B'ye bakıyorum. 2 demiş. Hangi yapılar var diye baktığımızda şöyle büyüteyim. Evet, 1 ile simgelenen kısım gösteriliyor. 2 ile simgelenen kısım 2 ile simgelenen kısım ve 3 ile simgelenen kısımlar şu şekilde verilmiş. Şöyle yapalım. Sindirime yardımcı organlar ve yapılardır. Bir de ağız içerisine tükrük sıvısını boşaltan, her gün 1 ila 1,5 litre kadar ürettiğimiz tükrük sıvısını boşaltan tükrük bezleri gösterilmiş. 2'de karaciğerimiz gösterilmiş. 3'te ise gördüğün gibi pankreasımız gösterilmiş. Buna göre B seçeneğindeki ifadeyi söyleriz. Evet, bunlar sindirime yardımcı yapılar ve organlardır. Geldik 3'e.
Azıcık kaydırayım. 3. Yağların sindiriminde görevli salgı üreten yapılar. Yağların sindiriminde görevli salgıyı safra, karaciğer üretir. Lipaz, pankreas üretir. Buna göre evet 2 numaralı organ lipazı üreten organdır. 1 numaralı organ safrayı üreten karaciğerdir. Buna göre C seçeneğindeki ifade doğru bir ifadedir. Geldim 4 ve D seçeneğine. 1 mide, gördüğün gibi 2 ve 3'te de pankreas ve ince bağırsak gösterilmiş. Proteinlerin kimyasal sindiriminde görevli enzim sentezi gerçekleştiren yapılar. 1 numaralı organda pepsin adlı enzim üretilir. 2 numaralı organda tripsin, kimotripsin gibi peptit bağlarını koparan enzimler. 3 numaralı organda ise dipeptidaz gibi yine peptit bağlarını koparan enzimler üretilir. Buna göre Denizli seçeneğindeki ifadeyi de doğru olarak söyleyebiliriz. Geldim E seçeneğine ve 5 numaralı yapıya. Burada hangi yapılar var diye baktığımızda 1, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak gösterilmiş. Sindirim sırasında görevli hormonları salgılayan yapılar. Şimdi sindirim ile ilgili hormon sentezi karaciğerimizde olmaz. Mide gastrini üretir, evet oldu. İnce bağırsak sekretini ve kolesistokinin adlı hormonu üretir, bak bu da oldu. Ama kalın bağırsağın herhangi bir sindirim ile ilgili hormon sentezi yoktur. Buna göre sorunun yanıtı gördüğün üzere E seçeneği olmaktadır. Ve geldim hemencecik 14. sorumuza. Soruyu tam görelim. Biraz zor büyüdü. Tamam. Karaciğerin işlevleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Yukarıdaki soruyu doğru cevaplayan bir öğrenci hangi seçeneği işaretlemiş olmalıdır? A. Kanın pıhtılaşmasında görevli fibrinojeni üretmek karaciğerin görevlerinden biridir. B. Boşaltım atık ürünü olan üreyi amonyağa çevirmek. Amonyağı mı üreye çevirir, üreyi mi amonyağa çevirir? Bir düşünelim. Karaciğer amonyağı alır ve onu ornitin döngüsü adını verdiğimiz bir döngü neticesinde üreye çevirir. Buna göre bu ifade yanlış. Üreyi değil, üreyi amonyağı değil, amonyağı üreye çevirir demeliydi. C'ye bak, kan şekerinin düzenlenmesinde fazla glikozu glikojen olarak depoladığından dolayı ya da açlık anında glikojeni yıkıp glikozları kana verdiğinden dolayı C seçeneğindeki ifadeyi söyleriz. D'ye bak, yağda çözünen vitaminlerin fazlasını depolar. Evet, yağda çözünen vitaminlerin günlük alımda fazlasını depolamak karaciğerin görevlerinden biridir. E seçeneğine bakalım. Damar içinde kanın pıhtılaşmasını önleyen heparini üretmek de yine karaciğerin görevleri arasındadır. Ve geldim 15. sorumuza. Kapı toplar damarı hangi toplar damarlar ile bağlantılı değildir? Şimdi kapı toplar damarı karaciğerimize giren bir damardır ve sindirim kanalı organları ya da sindirim sistemi organlarıyla karaciğer arasındaki bu kan akışı portal dolaşım olarak nitelendirilmektedir. Portal dolaşım terimini çok da bilmene gerek yok. Ben hani meraklısına diye söylüyorum.
Peki kapı toplar damarı hangi organlardan kan alır? Mantığımız şu olacak. Karın boşluğunun altında ve tek olan yapıları alacağız. Bacak çifttir olmaz. Böbrekler çifttir olmaz. Üreme organları çifttir olmaz. Bunun dışında geri kalanları yazıyorum bak. İnce bağırsak tek olur. Kalın bağırsağımız tek olur. Altı ineyim. Pankreas tektir olur. Başka. Dalak tektir olur. Başka. Safra kesesi de tektir. O da olur. Bak mantığım bu, gayet basit bir mantık. O zaman pankreas topları evet, mide topları. Mideyi yazmamışız. Mide de tektir ve tabii ki o da olacaktır bu arada. Yani karın boşluğunun altında bulunan tek olan organları düşünüp işi bitiriyoruz. Dalak tektir olur ama böbrekler çifttir olmaz. İnce bağırsak topları da ince bağırsağımızda tek olduğu için cevap olarak alınır. Buna göre 15. sorumuzun cevabı da D seçeneği olur. Ve geliyoruz bu uzun testin 16. ve son sorusuna. Sağlıklı bir bireyin numaralanmış sindirim kanalı organlarında geçtikleri süreler verilmiştir. 1 numaralı yapıda 1 ile 3 saniye, 2 numaralı yapıda 1 ile 3 saat, 3 numaralı yapıda 4 ile 9 saat, 4 numaralı yapıda ise 8 ile 30 saat kaldığı belirtilmiş. Dediğim gibi besinin içeriğine göre bu sürelerde ufak tefek değişiklikler olabiliyor. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. 1 numaralı yapının salgıladığı enzimler sayesinde kimyasal sindirim kısa sürede tamamlanır. 1 numaralı organımızın adı yemek borusudur. Yemek borusu yapısındaki kasların faaliyetiyle peristaltik hareket gerçekleştirir ve içindeki bulamacın tek yönlü şekilde mideye doğru ilerlemesini sağlar. Yemek borusunda mekanik sindirim, kimyasal sindirim gerçekleşmez. Buna göre cevabın A seçeneği olmasını bekleriz ama diğer seçenekleri de hemen yorumlayalım. B seçeneği 2. 2 numaralı organ elbette midedir. 2 numaralı yapıda pepsin enzimi ile proteinlerin sindirimi başlatır ifadesi doğrudur. 3 numaralı organ ince bağırsaktır. Hemen baktık. 3 numaralı yapıda hem mekanik hem de kimyasal sindirim tamamlanır ifadesi doğrudur. Karaciğerin ürettiği safra kesesinin depoladığı ve koledok kanalıyla taşınan safra yağları mekanik sindirir. Aynı zamanda yapısındaki düz kasların peristaltik hareketleri yine mekanik sindirimi yapar. Pankreastan gelen pankreas öz suyu ile ve aynı zamanda kendi ürettiği enzimler ile de kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Geldim Denizli seçeneğine ve 4'e. Kalın bağırsak hemen şöyle yazdık KB. 4 numaralı yapıda sindirim artıkları 30 saate kadar vücutta tutulabilir. Bu bilgi görselde verildiğine göre elbette ki bunu görselden çıkarabiliriz. E seçeneğine bakalım. 2 ve 3 numaralı yapılarda peptit bağları yıkılır. Midede pepsin enzimiyle 3 numaralı yapıda örneğin dipeptidaz, tripsin, kimotripsin, aminopeptidaz, karboksipeptidaz gibi enzimlerle peptit bağları yıkılır ifadesi doğrudur. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir testi daha bitirdik. Bir sonraki derste konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Bol tekrar yapmayı, soru çözmeyi sakın ihmal etme. Kendine iyi bak, hoşça kal.